Merhaba Burak Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sizi sormalı.
Sağ olun, bizlerdeyiz. Nişantaşı'ndasınız.
Evet.
Bugün herhalde çocuk evde.
Bebeğin ihtiyaçları var, onları almaya geldik.
<laughs> Nasıl gidiyor sizin için, her şey yolunda mı?
İyi, çok şükür. Her şey yolunda. Bebeğimizi büyütüyoruz. Evdeyiz, dinleniyoruz.
Hayırlı olsun.
Bu arada işte arada okuduğumuz işler var. Bunları değerlendiriyoruz ama daha içimize sinen bir şey olmadı açıkçası. Biraz daha bekleyeceğiz.
Güzel de bir yaz geride kaldı. Sizin için de en mutlu, en heyecanlı bir yazdı.
Evet.
Nasıl geçti yaz sizler için?
Çok güzel. Ya çok güzeldi. Eşim hamileydi. Biraz ona uyduk açıkçası tatillerde.
Hı hı.
Zaten Ağustos'ta da bebeğimiz oldu. Ama çok güzel bir yaz geçirdik. Keyifli geçti yani.
Sizin hayatınızda neler değişti? Neler kattı sizlere?
Vallahi geceleri ayaktayız.
<laughs> Başladı.
Onun dışında <laughs> başladı. Ya çok bir şey değişmedi yani aslında. Ailemize birisi daha katıldı. Onun dışında tabii farklı sorumluluklar var.
Hı hı.
Ama keyifli, güzel, çok güzel geçiyor.
Sosyal medyadan gördüğümüz kadarıyla çok da ilgili bir babasınız. Hemen hemen her şeyle ilgileniyorsunuz. Biz öyle görüyoruz. Gerçekten öyle mi sizler için?
Yani tabii annesi çok daha fazla ilgileniyor.
<laughs>
Çünkü anneye daha çok ihtiyaç duyuyor bebek. Yani bence erkekler hani böyle bir yaşına geldikten sonra falan daha böyle katkıda bulunabiliyorlar.
Hı hı.
Çünkü bu süreçte çok anneye bağımlı çocuk yani.
Evet.
Biz de elimizden geleni yapıyoruz tabii yani. Şimdi öyle dedik ama
Duygusal anlamda neler kattı size? Neler hissettiniz?
yani şöyle söyleyeyim, bunu baba olan anlar. Eğer babaysan sen de anlamışsındır.
Evet.
Ya gerçekten şeymiş yani. Tarif edilemez bir duyguymuş.
Peki hemen işleri de soralım. Yeni projeler okuyoruz dediniz. Son dönemde de tutan işler de var ama bir o kadar da başlayıp hüzünle sonuçlanan.
Evet.
Sizin için kriterler neler?
Öyle maalesef.
Nasıl proje bekliyoruz?
Yani açıkçası ben biraz içime sinen bir şey istiyorum. Biraz değişik bir şey oynamak istiyorum. Acelem de yok. O yüzden biraz daha bekleyeceğim yani bu süreçte.
Dizi mi düşünüyoruz? Yoksa...
Dizi de olabilir, film de olabilir.
Bu arada sosyal medyada da gördük. İlk bir paylaşım geldi. Çocuğun ismini de paylaştınız.
Evet.
Biraz daha tanıdık geldi isim hakkında.
<laughs> Evet.
<laughs> Hudutsuz Sevda'daki Kaan ismi Kaan Aslan ama sizin oğlunuz.
Ya şöyle, gerçekten tesadüf oldu.
Hı hı.
Annesi Kaan'ı çok istedi. O yüzden Kaan koydum. Ben Aslan istiyordum zaten. Kaan Aslan oldu.
Hı hı.
Ama tesadüf yani. Oradan etkilenmedim. <laughs> Çünkü Kaan çok sevilecek bir karakter değildi yani.
<laughs> Ama sizin için hatırası vardı sonuçta. Böyle değerli.
Öyle oldu. O döneme denk geldi. Bir de evet, enteresan oldu açıkçası yani.
Peki bu süreçte kendinize vakit ayırabiliyor musunuz? Fit gördük sizi ama spor falan devam mı?
Ya spor zaten hayatımızın bir parçası oldu artık yani. Yapmayınca rahatsız oluyorum. Hem sağlık için hem de burası benim için bir terapi alanı gibi yani. O yüzden hani vakit ayırıyorum spora.
Hı hı. Bugün Nişantaşı'ndayız. İhtiyaçlar için mi?
Bugün bebeğin ihtiyaçları için şimdi hemen kaçacağız.
Liste yapıldı, verildi elimizde herhalde.
Tabii. <laughs> Aynen öyle, listeye aldık geldik.
<laughs>
Artık sosyalleşmeler böyle bizim yani biraz bu dönem.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.